Merhaba, merhaba, iyi akşamlar sayın takipçilerim, sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız ben çok çok iyiyim. Çünkü Erzurum'dayım, memleketimdeyim. Baba evim saydığım sevgili kardeşim Vedat'ın evindeyim. Vedat'ın şahane terasındayım kardeşimin. Ee, ve bu terasta e, kadayıf dolması yapıyorum. Sevgili, sevgili gelinim Ferda ile birlikte. Kadayıf dolması gerçekten de yapıyoruz. Yapıp e, buzlukta dondurup giderken Ankara'ya götüreceğim. Bu arada dedim ki e, takipçilerim de görsünler kadayıf dolmasının nasıl olduğunu. Hem tarifini verelim hem de bu güzel bahçeyi size, burası terası, size tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz güzelliklerin hepsi kardeşimin el emeği. Kendisi yapmışlar. Çiçekler de bütün bahçe gibi. Aslında burası bir teras. Bu güzellik bir teras. Ferdacığım gelir misin? İşte benim canım Ferdam.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Bu da benim canım, ciğerim, gelinimiz, kardeşimin eşi. Bu, bu güzelliklere bakan, e, geldiğimde gerçekten sayın takipçilerim bu terasta uyumayı, ki bugün uyudum, yağmur da yağıyordu, harika bir uyku çektim. Çay içmeyi ve zaten dolma filan yaparsak, birlikte dolma sararsak Ferda'yla burada sarıyoruz. Şimdi size kadayıf dolmasını Ferda'yla birlikte nasıl sardığımızı bu güzel mekanda gösterelim. Çekimlerde de sevgili yeğenim Saygın yardım ediyor bana. O daha güzel çekiyor. Onlar daha gençler bu konuda daha şey. Ferda'cığım gel. Şimdi kadayıf, e, e, sayın takipçilerim, sevgili arkadaşlar, Erzurum'un kadayıfı böyle gördüğünüz gibi böyle tel tel. Ve bu kadayıf dolması yaş kadayıftan olur. Kuru, kuru kadayıftan olmaz. Şu şekilde alıyoruz. Biz daha önce sardık epeyce. Sonra dedim ki takipçilerimize de gösterelim. Evet, Ferda ile birlikte ikimiz iki yandan hemen beş dakikada sarıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde fazla sıkmadan küçük küçük. Şimdi size kızartılmasını da göstereceğim. Erzurum'a gelmişken tabii ki kadayıf Ankara'da bu güzellikte kadayıf bulmak zor oluyor. Kadayıfımızı alıyoruz sağ olsun. Ferdacığım, reyhanımızı, tarhınımızı, otlarımızı, aşotularımızı, aşotu dediğimiz kişnik. Bizim kişniş, e, ayran çorbamızda kullanıyoruz. Yarın hınıs fasulyesi alacağız birlikte, değil mi Ferdacığım?
Evet.
E, köy mercimeği alacağız. Yani epeyce bir alışveriş edeceğiz. Onları da Allah nasip ederse sizlere gösteririm. Bir de bugün Cuma, Kırmızı Oda'yı da izliyoruz ara ara. Orada da e, ilerlemeler var. İnşallah Mehmet'i daha iyileşmiş görüyoruz. Şu an devam ediyor dizi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde Ferda'cığım sen de Saygıncım annen de elinden yakından çek. Arkadaşlarımız ünlü Erzurum'un meşhur kadayıf dolmasının nasıl sarıldığını görsünler. Cevizimiz, cevizimiz arkadaşlar çekilmiş değil dövülmüş olacak. Havanda dövülmesi çok daha bir lezzet veriyor. Çekilmiş cevizi böyle arasına koyup şey yapıyoruz. Şimdi bunu alalım. Nasıl kızartıldığını hep birlikte görelim.
Kötü su, lavaboya suyunu çekmiyor.
Evet arkadaşlar, ocak başına geldik. Sevgili Ferda ile birlikte Saygıncığım da çekiyor. Kadayıf dolmasını şöyle yakından çekersen burada çırpılmış yumurtam var. Sadece yumurta. Bunu yumurtaya batırıyoruz ama elimizle yumurta yumurta kayganası gibi olmasın diye şöyle elimizle düzelterek ocak başı.
Ama bir püf noktası da sardığımız yöne doğru.
Evet. Evet.
Elimizde sa- kadayıfı nasıl sarıyorsa o yönde yumurtalayacağız ki dağılmasın.
Evet, Ferda bu işin gerçekten de ustalarından biri. Kadayıf dolması şahane olur Ferda'nın. Şöyle arkadaşlar sardığımız yöne doğru yumurtalıyoruz. Püf noktası bu. Bir de şöyle elimizle düzelterek düzelterek kızartıyoruz. Evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Kadayıf dolmalarımız bu. Şimdi Ferda bir, birazcık bir kağıt şey verir misin havlu bana? Şöyle arkadaşlar bir püf noktası da kızartırken çatalla şöyle batırarak içine yağın daha iyi geçmesini sağlıyoruz. Bu, bu tarifi başka yerde iddia ediyorum bulamazsınız. Çünkü çok sert oluyor. Bazı kadayıf dolmalarının içine toz şeker katıyorlar. Böyle gerekli gereksiz şu şekilde arkadaşlar şöyle delerek şöyle buradan alacağız şimdi. Teşekkür ederim canım. Evet şöyle mis gibi kokmaya da başladı. Kadayıf dolmasının özelde bir kokusu vardır. Çok da güzeldir.
Bak bu da var abla, bunu da gösterebiliriz Erzurum kadayıfını.
He, on, onu da evet, onu da tarifini vereceğim.
Bunu da ayrı gösterelim.
Ama şeyi
Bir gösterelim. Olmazsa bilahare tarifini veririz.
evet göster. Göster ekmek kadayıfı o da bu kızarıncaya kadar.
Tabii. Bu da bizim Erzurum'un ekmek kadayıfı. Ya böyle yumarak yaparız içine ceviz koyarak ya da böyle açık yapıp üzeri şey yaparız, şerbetliyoruz. Ondan sonra cevizimizle tatlı güzelleştiriyoruz.
Evet, bunlar da ekmek kadayıfı. Ekmek kadayıfı aslında her yörede farklı farklıdır. Mesela bu Bizim ekmek kadayıfımız Hatay'da taş ekmeği, Adana'da taş e, kadayıf diye geçer. E, ama biz ekmek kadayıfı deriz ama bunun tadı, bu ekmek kadayıfının tadı başka yerde yoktur arkadaşlar. Evet, kadayıflarımızı çok fazla yakmadan, dediğim gibi şöyle çatalla da delerek, çünkü içine e, yağ içine birazcık hiç olmazsa geçsin, şu şekilde hafif altın sarısı oluncaya kadar kızartıyoruz şu şekilde. Evet, bu güzel oldu. Saygıncığıma çok teşekkür ediyorum. Burası kardeşimin evi zaten, baba evim. Her geldiğimde bu, burası benim babam evim.
Çok inanmayın.
Rahmet annemi, babamı ne?
<laughs> Çok inanmayın.
<laughs> Evet, bizim kız biraz şakacıdır. <laughs> Tabii görümcesi oluyorum yani. E, o, o kadar olacak. <laughs> İşte şöyle, evet. Evet. Bu kız, bu yeter değil mi Ferda'cığım kızarması?
Bir tık daha kızarsın.
Bir tık daha mı kızarsın?
Hı hı. İstersen altını biraz açalım.
Aç, açınca ya, yakarım diye korkuyorum.
Bir şey olmaz, yansın.
Çok yanmış kadayıf bir şeye benzemez arkadaşlar. Kadayıf böyle altın sarısı gibi olacak. Sıvı yağda kızartıyoruz. Azıcık içine de tereyağı atmıştık. O kokuyu versin diye. Erzurum'da asla tereyağından vazgeçmiyoruz. Evet, şöyle alıyoruz. Yağdan çıkarıp şerbete, şöyle şerbetin içine atıyoruz. İşte size Erzurum kadayıfı. Gerçekten başka yerde yok. Tel kadayıf alıp yapabilirsiniz. Bizim Ramazan ayının otuz gün, neredeyse otuz gün Ramazan, otuz gün bu tatlıyı.
Kıymamız ve çor- yoğurt çorbamızla birlikte.
Evet, çorba, kıyma, kadayıf Erzurum'un. Onlar da size ayran çorbamızı da inşallah tarif edeceğiz belki Ferda'yla birlikte. Evet, şöyle şerbetin içinde yani beş dakika duruyor, fazla değil. Şerbeti de arkadaşlar, evet, şerbeti de e, atıyorum bire bir koyuyoruz.
Birebir.
E, bir su bardağı suya, e, şekere bir su bardağı e, su, üç su bardağı şekerse üç su bardağı suyla çekiyoruz, e, kaynatıyoruz. O şekilde e, kıvamlı bir şerbet oluyor tabii ki. Kıvamlı bir şerbet olmasa hamur olur arkadaşlar. Kadayıf bu güzellikte olmaz. Şöyle. Bunu artık dondurmayla mı yersiniz? Üzerine tekrar ceviz, fıstık mı dökersiniz?
Kaymak.
Kaymak, evet, Saygın da kaymakla seviyor demek ki. Bu şekilde şöyle size bu şahane kadayıfı, keşke burada olsaydınız da birlikte Yemek kısmet olsaydı. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Şöyle de bir küçük bir kapta da sunumumuz var. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Erzurum'dan yayın yapmaya devam edeceğim. Hava müsait olursa size Erzurum'un güzel tarihi yerlerinden de çekim yapacağım. Bana abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.